Evet, selamlar. Uzun bir zamandır Z raporu yapmıyordum. Aslında yapmayacağımı zaten söylemiştim şirket satıldıktan sonra. Ama satılış süreciyle alakalı ve sonradan başımıza gelenler, işler nasıl gidiyor bunları da bir göstermek istiyorum sizlere. Çünkü her şey mükemmel gitmiyor. Bunu da olabildiğince insanlara anlatmaya çalışıyorum biliyorsunuz. İşin sadece güzel taraflarını anlatıp pohpohlamaktan ziyade gerçekten zorlandığımız yerlerde, para kaybettiğimiz yerlerde de özellikle bunu vurgulayarak anlatmaya çalışıyorum ki bu işin mükemmel olmadığını, hiçbir işin olmadığı gibi bu işin de mükemmel olmadığını sizlere güzel bir şekilde gösterebileyim ve şunu anlayın. Bu işi yaparsanız kesin para kazanırsınız ya da bu işi yaparsanız çok büyük paraları kesin kazanırsınız gibi bir şey yok. Evet. Şimdi kazandığımız paraları az çok gösteriyoruz Instagram'da vesaire sosyal medyalarda ama bunun kolay olmadığını da özellikle vurgulayalım ki hayal satıyormuşuz gibi olmasın. Şimdi söylediğim gibi kaydı burada başlatmamışım. Neyse, Allah'tan kamerayı farklı yerden çekiyorum ki boşa gitmedi. Neyse, şimdi ben bazı notlar aldım buraya özellikle bahsetmek istediğim şeyler için. Biliyorsunuz ben şirketin %33'ünü 100 bin dolar karşılığında sattım. Bunu nasıl yaptım? Detayları nelerdi? Bunlardan da bahsetmek isterim sizlere ki 100 bin dolar direkt cebimize giriyormuş falan gibi algılamayın. Bir kere bu evet bizim cebimize girdi. Şirket İngiltere'de olduğu için hani vergi vesaire durumları orada yapılıyor. Türkiye'de herhangi bir vergi verme gibi bir durum söz konusu değil. Ki burada birazcık o konular sıkıntılı bildiğim kadarıyla. Ben hiç Türkiye'de, yani Türkiye'deki tek şirketim benim eğitim ve danışmanlık için olan şirket olduğu için hani herhangi bir satış vesaire yapılmıyor internet üzerinden. Yani bu Amazon satışları vesaire Türkiye'deki şirketten yapılmıyor. Orada da o konularda birazcık daha avantajlı durumlar var. Bunların hepsinden bahsederim. Bu arada şirket satmak, şirketi iyi bir şekilde iyi karla satmak için neler yapılması gerektiğini de yeni çıkacak olan Amazon'da Yaşam, Amazon eğitiminin, private label eğitiminin ikinci versiyonunda onlardan da bahsedeceğim. Böyle aradan ufak ufak yeni eğitimle alakalı teaserlar da vereceğim ara ara videolarda. Şimdi başımıza gelenler. Başımıza bayağı bir şey geldi açıkçası. Ufaktan para kaybettiğimiz durumlar oldu. Ya para kaybettiğimiz şeyler dolaylı yoldan oldu ama direkt olarak ürünlerimizin çöp olduğu da oldu. Bunlardan da bahsedeceğim sizlere. Bir kere önce şu şirket satışından net bir şekilde bahsedeyim. Biz şirketin satışıyla alakalı Aramızdaki sözleşmeleri vesaire Şubat ayında yaptık. Yani şirket tam bir yılını doldurduğunda %33'ü 100 bin dolara olacak şekilde satış gerçekleştirdik. Bu satışı hiç tanımadığımız birisine yapmadık. Çünkü şirketin %33'ünü satıyoruz. Bu ne demek aslında? Şirkete ortak alıyoruz demek. Sermayedar alıyoruz demek. Dolayısıyla hiç tanımadığım etmediğim bir insanı bu işe ortak edemezdim. Çok benim şeyim değil. Uygulayacağım bir şey değil bu. Çünkü hali hazırda giden bir iş var ve potansiyeline hala inandığımız, güvendiğimiz ve daha da fazlasını kazanabileceğimizi düşündüğümüz bir iş var. Böyle bir işi batıracak ya da bizimle uyum sağlayamayacak vesaire birilerine eklemek istemezdim. Dolayısıyla 100 bin doları şirkete sattık. Bunun 80 bin dolarını cebimize koyduk. Aslında burada şirketi satmayı düşünmemizin sebeplerinden bir tanesi şirketin birazcık sermayesini arttıralımdı. Çünkü biz biliyorsunuz hani bu bir sene boyunca çok fazla para koymadık cebimize. İki ortağız, sevdiğim bir arkadaşımla birlikte. 13 bin dolar gibi bir toplam bir sermayeyle başladık. Sene sonunda yani yaklaşık kaç ayda 10 ay gibi bir sürede, sayıları tam hatırlamıyorum açıkçası arkadaşlar. O yüzden şey yapmayın. Önceden çektiğim Z raporlarında zaten bütün sayılar açık açık şey oluyor. Arada böyle hani 100 bin dolar, 50 bin dolar falan kayarsa ya da zaman olarak bir şeyler kayarsa aa yalan <laughs> söylüyorsun falan demeyin. Önceki videolarda her şey çok bariz bir şekilde gözüküyor. Şimdi 10 ay gibi bir sürede yaklaşık şirketi ayda böyle 10 bin dolar, 8 bin 10 bin dolar arasında ciro kar edecek, net kar edecek seviyelere getirdik ama cebimize toplamda koyduğumuz para yaklaşık adam başı 8-10 bin dolar falan ya vardır ya yoktur bilmiyorum. Ve 260 bin doların 60 bin dolar kadarı kardı. Yani biz aslında sürekli şirketin karını tekrar şirkete yatırarak şirketi büyütme odaklı ilerledik. Sonrasında yani hem cebimize birazcık para girmiş olsun. Çünkü ortada iyi para eden bir şirket var ama cebimize çok fazla para koymamıştık ve hala büyümeye devam etmesi gereken bir şirket var. Ne kadar para koyarsak hala da büyüyeceğini bize gösteren bir şirket vardı. Dolayısıyla hani şirketi bir kısmını, hissesini satalım. Oradan toplu bir para cebimize koyalım. Hem de 20 bin doları içeri koyalım. Böylece ikinci ürünü daha hızlı gireriz demiştik. İkinci ürünler yolda, hatta yola çıkacak. Bugün yarın çıkacak olması lazım. Onlar da girdiği zaman işler birazcık daha düzelecek ama şimdi ekranda gördüğünüz gibi satışlar bayağı bir düştü. Yani aylık yaklaşık 30 bin dolar civarında, günlük 1000 dolar civarında bir ciro ile devam ederken ay ve hani günlük yaklaşık 300 dolar kadar bir para da cebimize giriyorken şu anda işler birazcık değişti. Ama bunların bir sebebi var. İşler kötü gittiği için olmadı bunlar. Yaşadığımız teknik aksaklıklardan, gümrük problemlerinden dolayı oldu.
Dubai'de işlerimiz çok iyi giderken, yani böyle günde 5-6 tane satış alırken, ki Dubai'de çok yüksek karla satış yapıyoruz. Günde 5-6 satış almaya başladıktan sonra daha fazla ürün gönderelim dedik haliyle. Ve ürün gönderdiğimizde ürünün depoya teslim edilmediğini ve bizi hiçbir şekilde sorulmadan tekrar Türkiye'ye yola çıktığını öğrendik ve bunu iki kez yaşadık. Yani bir hani 300 tane 400 tane falan ürün gönderiyoruz. Öyle az adetli bir ürün de göndermiyoruz. 300-400 ürün gönderiyoruz ve depoya teslim edilemedi diyerek geri çekiliyor ki bu sel zamanlarında falan oldu. Sonra bu geri geldi diyoruz. Bu arada ürünlerin, o 400 tane ürünün Türkiye'ye geri gönderiliyor ya, bize teslim edilmesi 2-3 ayı buluyor. Daha önce de yaşadık çünkü bunu. Yani çok uzun sürüyor. Neyse sonra hadi bakalım satışlar iyi gidiyordu, kesilmesin diye bir 200-300 ürün daha gönderdik. Bu arada stoğumuz da öyle çok fazla yok. Yani elimizde 1000 tane 1500 tane stok falan çeviriyoruz en fazla. Dolayısıyla hani yaklaşık böyle bir 500 tane falan stoğu biz Dubai'de, Arap Emirlikleri'nde bitirmiş olduk. Çünkü ikinci gönderdiğimiz de aynı şekilde iade oldu. Ve biz Dubai'de out of stock kaldık ve üstüne 500-600 tane ürünümüz, tam şimdi hatırlamıyorum da 500'ün üzerinde olduğunu hatırlıyorum. 500 diyelim ona. 500 <laughs> ürünümüz var ama elimizde değil. Depoya gitmiyor. Bomboş bekliyor. Satış için bekliyor ama satılabilecek bir yerde değil. Dolayısıyla orada büyük bir taklaya geldik diyelim. Sonrasında asıl yine yaşadığımız ikinci problem, asıl büyük problemimiz Avustralya. Avustralya'da yaklaşık 3 ya da 4 kez ürün gönderdik ve teslim edilmedi. Bunu son Z raporunda belki de anlatmışımdır, hatırlamıyorum ama Avustralya'ya ürün gönderiyoruz, imha edildi deniyor ve biz nasıl olur falan diye araştırıyoruz, ediyoruz falan filan. Biz daha sonuca ulaşmadan işte Navlungo ile görüşüyoruz ama ortada bir sonuç yok. Biz iletişime geçeceğiz. Ürünleriniz imha edilmiş gözüküyor falan diyorlar ve bir ay geçiyor. Ürünleriniz depoya ulaşmıştır diye Amazon'dan mail geliyor. Sonra iki kez bunu yaşadık. İki kez bu şekilde ürünlerimiz yaklaşık 1,5 ay, 2 ay kadar geç vardı. Ürünler girdi. Yine sattık falan filan. Ama Avustralya'da çok hızlı ürün bitiyor. Biz sonra bir ürün daha gönderdik ve bu sefer gerçekten yüklü göndermiştik. 450-500 tane falan ürün göndermiştik Avustralya'ya. Ve o ürünler için dedim ki fatura olması gerektiği gibi gözüksün falan filan. Bir sorun yaşamamak adına. Ardından bize yaklaşık 1500 dolar kadar bir vergi çıktı. Ben de dedim ki yani gönderdiğimiz üründen kazanacağımız para zaten hani 3000 dolar falandır. Hatta 3000 dolar bile yoktur belki. 3000-3500 dolar falan. Yani 1500 dolarını vergiye vermek çok da mantıklı değil.
Ama verdik tabii ki. Sonra vergisini verdiğimiz ürünler imha edildi. Ve bu sefer gerçekten imha edildi. Yani imha konşimentosu mu deniyor ona, ne deniyor? O çıkmış ve bize hiçbir şekilde sorulmadan bu ürünler iade mi edilsin, bu ürünler ne yapılsın vesaire diye sorulmadan imha edilmiş. Ve biz vergisini verdik. Neden imha edildiği ile alakalı maalesef Navlungo'dan doğru düzgün bir yanıt alamadığımız için bilmiyoruz. Yani Allah'a emanet iş yapıyoruz gibi oluyor bu aracı şirketlerin ilgisizliği yüzünden. Ardından bari vergimizi iade alalım diyoruz. Onun için de uğraştık vesaire. Neyse, Allah'tan onun iadesini alabildik ki hani kafamız birazcık daha rahat oldu diyelim. Sonra yeniden ürün gönderdik ve o da kaldı. Avustralya'da bir ara depo bulduk diyelim. İmha edilen ürünlerimizin selametiyle alakalı bir bilgi almaya çalıştık o arkadaş sayesinde. Ürünün gerçekten imha edildiğini öyle öğrendik zaten. Aracı şirketlerin çünkü bir şeyi becerdiği yok. Sonra yeni ürün gönderdik. O da kaldı. <laughs> Ve şu anda bekliyoruz onu. Neyse. Bir diğer büyük sıkıntı Kanada'da uzun bir süre out of stock kaldık. Kanada'ya ürün gönderdik. O da gümrükte ufak bir sorun yaşadı. Sonrasında hızlı bir şekilde çözebildik. Kanada'yı biliyoruz. Amerika'yı biliyoruz. Aslında Arap Emirlikleri'nin gümrük sürecini de biliyoruz ama Arap Emirlikleri'nde yaşadığımız sorun gümrükle alakalı değildi. Aramex'le alakalıydı. Ama hala net bir çözüme ulaşabilmiş değiliz. Yeni gönderdiğimiz ürünlerde farklı bir yöntem deneyeceğiz. Onu da başarıya ulaşırsak söylerim size. Genel olarak bu arada şunu net bir şekilde söyleyebilirim sizlere. Ben bugüne kadar Çin'den ürün gönderdiğim zaman yemin ediyorum size böyle bir kere bile sıkıntı yaşamadım. Sadece çok ciddi miktarda bir ürünüm kayıp olmuştu ve onun da parasını UPS'ten aldım. Direkt birebir parasını aldım yani kayıpsız. Sadece out of stock kaldığımla kalmıştım ve ben yaklaşık 6,5 senedir Amazon yapıyorum. Bunun son 3 senesi falan hacimli yapıyorum bu işi. Ve dediğim gibi bir kere problem yaşadım sadece ama Türkiye'den her ürün gönderdiğimizde muhakkak bir sıkıntı oluyor. Neden bilmiyorum. Neyse, yeni ürünler yolda dedik. Başımıza bunlar geldi. Başımıza bunlar geldiği için zaten satışlar bu kadar düştü. Yani en çok satış yaptığımız iki ülke vardı. Kanada, Avustralya. Ve hatta şöyle söyleyeyim size. Yani ben ayda 30 bin dolar ciro yapıyorsam 15-20 bin doları neredeyse bu iki ülkeden yapılıyor. Ve o iki ülkede de uzun bir süre out of stock kaldık. Şu anda bu arada şunu da söyleyeyim. Sadece 400 ürün kadar falan hani imha edilmiş oldu toplam. 400-500 tane falan imha edilmiş oldu. Onunla alakalı açıkçası üstünü çizdik diyebilirim maalesef. Yani o 500 tane ürün desek arkadaşlar yaklaşık olarak 4000 dolar para yapıyor. 4000 dolarlık malın biz üzerini çizmek zorunda kaldık. Yapacak bir şey yok yani. Onun yani peşinden koşarız da bir sonuç alamıyoruz maalesef. Neyse öyle.
Bunlar başımıza geldiği için cirolar düştü. Başımıza gelen bir diğer şey eBay hesabımız hiçbir sebep yokken kapatıldı ve dedi ki yasa dışı bir şeyler yaptığınızı düşünüyoruz. Yani daha yasa dışı derken eBay kurallarına aykırı bir şey yaptığınızı düşünüyoruz. O yüzden hesabınızı kapattık. Bize hiç mail atmayın, boşu boşuna uğraşmayın, size cevap vermeyeceğiz. Yeni bir hesap açmak istediğinizde buna izin vermeyeceğiz. Zaten açıyoruz tabii, orası ayrı mesele de. Yeni bir hesap açmanıza da izin vermeyeceğiz dediler ve eBay defteri kapandı. eBay'den yanlış hatırlamıyorsam 3 tane falan satış yapmıştık. Yaklaşık 1-1,5 hafta içerisinde. Belki 2'dir, tam hatırlamıyorum. Ama orası öyle kapandı. Sonra açtık, duruyor o taraf. Ama stok olmadığı için zaten hani eBay'e reklam verelim, şunu yapalım, bunu yapalım gibi bir şey yapamıyoruz. Shopify tarafı da yine aynı şekilde biz hali hazırda satış yaptığımız yerlerdeki stoklarımızı şu anda tamamlayamadığımız için gümrükler yüzünden o konuda problem yaşadık ve henüz Shopify, eBay gibi Amazon dışındaki platformlara çok odaklanabilmiş değiliz. Ama güzel şeyler de olmuyor mu? Oluyor. Onlara birazdan geleceğim. Transparency'ye kayıt oluyoruz. Transparency barkodu bilmeyenler vardır belki. Çok kısa bir şekilde açıklayayım. Ne oluyor Transparency Barcode? Size özel bir barkod veriliyor. Bu barkodu ürünün üzerine yapıştırıyorsunuz ve bunu sizden başka kimse alamıyor. Ve Amazon depolarında işte örnek veriyorum, Furkan Bircan markasıyla bir ürün satılıyor. Transparency Barcode'a kayıtlı olduğum için o barkodu ürünün üzerine yapıştırıyorum. Ve herhangi birisi listeye girdiğinde eğer zaten giremiyor da girse bile eğer üzerinde Transparency Barcode yoksa o ürün satılmıyor. Diğerleri satılıyor. Yani benim ürünüm satılıyor sadece gibi düşünebilirsiniz. Cirolar ekranda gördüğünüz gibi şöyle birazcık daha zoomlayabileyim. Zoomlayabiliyorsam aynen. 20 bin dolar 3 ay önce Mart ayında 4800 dolar kar vardı. Karımız gerçekten güzeldi. Burada zaten %20'lik bir düşüş olduğunu da görüyorsunuz bir önceki aya göre. Yani böyle düşe düşe gitti. En son 15 bine sabitledik ve çok şükür Kanada'da stoklarımız girdiği için, Avustralya'da şu anda stoklarımız olduğu için satışlarımız tekrar ufak ufak artmaya başladı. Hatta bakın burada bu dün değil bu sabah şeye girdi. Yani Türkiye saatiyle bu sabah Kanada stoklarımız girdi. Kanada stokları girdiği gibi zaten yine 1000 dolar civarlarına çıkmaya başladık ki bu henüz güncel değil. Yarın daha net bir şekilde belli olacak. Deal'lara katılamıyoruz. Amerika ve Kanada'da deal'lara katılamıyoruz. Katılamamamızın sebebini tam bulamadım açıkçası. Amazon'a case açtım. Cevap verecekler. Avustralya diyorum. Avrupa'ya VAT kaydımızı aldık Almanya'dan. COS'la birlikte bütün Avrupa'ya satış yapacağız diye planlarken Amazon hala VAT kaydımızı onaylamadı. Dolayısıyla o tarafta hala beklemedeyiz. Bir önemli şey daha, İngiltere'deki şirketimizle alakalı Amazon herkese ama herkese bir mail gönderdi. İngiltere'de hesabı olanlara. HMRC HMRC'den Amazon baskı yiyor. Dolayısıyla Amazon da bu baskıyı üzerinden atmak için herkese yansıtıyor bunu. Diyor ki işte Avrupa'da satış yapıyorsan VAT kaydın olması gerekiyor falan filan, işte mevzuları biliyorsunuz. Bunun acknowledge'ı yapılıyor. Yani nasıl diyeyim size? Bir bildirge gibi düşünebilirsiniz. İşte böyle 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 yapmanız gerekiyor. Yasal süreçler bu şekilde, bilginiz olsun diyor. Tamam diyorsun, sen hepsi için tıklıyorsun. Sonra acknowledge'a tıklıyorsun. Bu bilgiyi ben biliyorum diye karşı tarafa aktarmış oluyorsun. Ben ne olur ne olmaz diye direkt olarak şirketime direktör atadım. Tanımadığınız, bilmediğiniz insanları şirketinize direktör olarak atamayın. Bunu da söyleyeyim. Bu ciddi anlamda tehlikeli bir şey. Birileri sizin hesabınız, şirketiniz adına kredi çekebilir, hesabınızdan para çekebilir vesaire vesaire. Tabii siz direktör olarak atarken avukatlık sözleşmesiyle birlikte yetkileri sınırlandırabilirsiniz. Ama birçok insan muhtemelen içeride param kaldı bir an önce alayım, birileri işte direktör olarak atıyoruz, bilmem ne yapıyoruz, 1000 dolara, 3000 dolara falan filan diye size sizin düştüğünüz durumdan fırsat görüp bu fırsattan istifade size çok yüksek miktarlar söyleyebiliyorlar. Onu da söyleyeyim. Yani bu konuda dikkatli olun. Çok para edecek bir şey değil direktör atamak. Hatta yasal olarak süreç çok basit bir şey. Aylık 100 dolar, 200 dolar, 300 dolar falan isteyen insanlar var. Böyle şeylere gerek yok. Onu söyleyeyim. Ben bu acknowledge'a tıkladım ve herhangi bir ödeme dondurması vesaire gibi bir şeyle karşılaşmadım. Onu da söyleyeyim. İngiltere'de henüz 85 bin sterlinin üstüne çıkmadı cirolarımız. Böyle de bir durum var. Onun dışında başka ne var? Dediğim gibi ödemeler durdurulmadı. O önemli bir konu. Ödeme durdurulmadı ama ben ne olur ne olmaz herhangi bir ödeme durdurulması durumunda direkt olarak elimdeki belgeleri gönderip tekrar şeyleri açayım diye, ödemeleri tekrar hani eski haline getireyim diye bu işlemi yaptım. Tanıdığım, güvendiğim bir insan olduğu için de direktör olarak kalabilir. Herhangi bir problem yok benim için. eBay kapatıldı dedim. Ürünü, güzel şey. Evet. Güzel. <laughs> Bu videoda çok az güzel şeyden bahsettim. Ürünü artık %15, %20 civarında daha ucuza üretebiliyoruz. Bu bizim için mükemmel bir şey. Hatta son iki parti ürünlerimizi bahsettiğim bu uygun fiyatlardan üretmiş olduk. O bizim için bayağı iyi oldu. Şu anda kar marjımız da artacak. Hatta şu anda görmüş olduğunuz, şurada görmüş olduğunuz kar çok büyük ihtimalle, bakın şu anda %20 gibi bir kar marjı görüyorsunuz. Ama burada aslında ne oluyor biliyor musunuz? Hemen hemen ufak bir hesap kitap yapıyorum.
Aslında burada görmüş olduğunuz bu 218 dolarlık kar yaklaşık 287 dolar. Onu söylemiş olayım. Yani aslında kar marjımız gerçekten arttı ki reklam maliyetlerimiz de yüksek şu anda. Reklamları birazcık arttırdım çünkü uzun bir süre Kanada ve Avustralya'da out of stock kaldık. O yüzden birazcık daha hani böyle üst sayfalardaki yerimizi koruyabilmek için reklam maliyetlerini arttırdım gibi bir durum söz konusu. Evet, şirketimizi sattık, paramızı aldık, ortağımız geldi, sorumluluğumuz var, böyle düşünüyoruz. Bakın bu konular önemli konular. Bu hani size akıl veriyormuş gibi gözükmek çok istemem. Ancak işinizi güzel yaparsanız eğer istediğiniz her şeyi başarabilirsiniz. Bu ortağım benim tanıdığım bir insan. Hiç tanımadığım bir insan değil. Ve bu ortağın gerçekten sevdiğim bir insan ve birlikte bir şeyler yapmak istediğim bir insan. Bu insanın Furkan şirketine ortak olmak istiyorum eğer kabul edersen demesinin sebebi benle ilerleyen zamanlarda da başka işler yapabilmek. Bunu aslında bir basamak olarak kullandı ve bence mantıksız bir basamak da değildi. Hatta arkadaşa şunu da söyledim. Borsada bir parası vardı. Dedim ki borsa düşüşe geçecek muhtemelen. Şu zamanlarda şirkete ortak olursan güzel olur diye söyledim. Ve az çok yakın zaman, söylediğime yakın zamanlarda girdi ve şu anda borsa yaklaşık %4-5 falan daha da aşağıda. Ve hani 100 bin dolarda 4-5 dediğimiz artık şey ne oluyor? 4-5 bin dolar oluyor. Dolayısıyla ciddi bir şey. Tabii yatırımı yani şirkete değerlediğimiz seviyelerde değiliz şu anda. Bunun da farkındayım. Ama o seviyelere tekrar çıkmak için yapmamız gereken tek şey tekrar stoklar girmekti ülkelere. Ve gördüğünüz gibi yani bugün 11 Haziran. Bu arada bugün doğum günüm. 11 Haziran'da tekrar 1000 dolar civarlarına çıktı diyebiliriz. Daha da iyisi olacak, ikinci ürünler yolda, bu satışlarımızı en az %30 oranında arttıracak diye hedefliyorum. Ve aylık 1500-2000 dolar gibi herkes cebine kar koyacak gibi gözüküyor. Böyle olduğu zaman da 50 aylık bir yatırım geri dönüşünden bahsediyoruz arkadaş için. Ki söylediğim gibi aslında 100 bin dolar koydu ama 20 bin doları şirkete girdi. Dolayısıyla aslında yaklaşık olarak 84, 80, 86 bin dolara falan şirketin %33'üne ortak olmuş oldu gibi düşünebiliriz. Ve bu bahsettiğim standart aylar. Prime Day gelecek, 4. çeyrek gelecek. Geçen sene 4. çeyrekte 30 bin dolar aylık ciroları, 10 bin dolara yakın net karları görmüştük. Ve ürün daha ilk senesindeydi. Şu anda bu sene Prime Day'de neler olacak Dördüncü çeyrekte neler olacak bilmiyorum ama belki de yani normal şartlarda 4-5 ayda kazanacağımız parayı belki de bir ayda kazanıyor olacağız. Bu da aslında yaptığı yatırımın geri dönüşünü hızlı bir şekilde arttıracak ki bu geleceğe yapılan bir yatırım aslında. Neden bu kadar yatırımlardan bahsettim? Yani bu mantığa baktım. İnsanlar bazen şirket satın almak isteyebiliyor. Bazen şirket satmak istiyor. Bunu neye göre yapmak lazım? Nasıl yapmak lazım? Bunlarla alakalı da fikir vermek istedim olabildiğince. Şirketi satarken öyle çok yükseklerden uçup kaçmamak lazım. Makul olmak lazım. Karşıdaki insanın da size güvendiğini ve buna istinaden yatırım yaptığını unutmamak lazım. Şirketin tamamını satıyorsanız evet çok da önemli bir şey değil. Satın, geçin. Tanımadığınız bir insana da satabilirsiniz. Ama şunu da söyleyeyim. Bu şirketle alakalı artık Z raporu gelmeyecek. Benim işlerim inanılmaz yoğun. Yeni eğitimde çıkartacağım. Onun videoları, işte lansmanı, insanlarla ilgilenmesi, sorularını cevaplaması vesaire derken 8 tane şirketi yönetmek de hiç kolay değil açıkçası. Bu şirketin de yönetim anlamında her şeyini ben yapıyorum. Sadece ürün üretimi ve kargolama kısmını diğer ortağım yapıyor. Yani sadece demeyeyim, çok önemli bir kısım. Arkadaş askere gittiğinde deneyimledim ve gerçekten ölüm gibiydi. Neyse. Bu şirketi net bir şekilde hepsini sattığımızda inşallah 2 sene içerisinde şirketi ciddi paralara satmayı düşünüyoruz. Satabilme gibi bir hayalimiz, hedefimiz var. Çok uzak olduğumuzu düşünmüyorum. 3 tane daha ürün girdikten sonra olmayacak iş değil. Bakın senenin ortasına geldik. Böyle şeyler çok hızlı olmuyor. Şu anda yaklaşık 1,5 sene kadar oldu. 2 ay sonra yaklaşık 1,5 sene olacak bu şirketi açalı ve başlayalı. Her şeyini açık ve net bir şekilde paylaştım. Bunu kötü niyetle kullanan insanlar da oldu. Ama ona rağmen paylaşmaya da devam ediyorum. Bunun farkında olmanızı istiyorum. Bunu kimse kolay kolay yapmaz arkadaşlar. O yüzden bu videoyu beğenmenizi istiyorum açık konuşmak gerekirse. Varsa sormak istediğiniz bir şey de yorumlarda sorabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Yaklaşık 25 dakikalık bir video oldu. Hiç kesmeden biçmeden bu videoyu sizlerle paylaşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.